Bir otel içerisindeki teknolojik dönüşümden ne anlamalıyız? Ben şöyle bakıyorum, hem bu tarafta ürünü temsilen hem de bir kullanıcı olarak bizim otel içerisinde daha fazla misafirle iletişim ya da köprü kurabildiğimiz alanlar desek doğru olur mu?
E, otel içerisinde tabii ki misafirin istek ve arzularını yerine getirmek için, yani misafir bir resepsiyona, bir misafir ilişkileri birimine gitmeden ben cebimdeki uygulamayla, telefonla e, arayıp ya da dokunup e, isteğimi en hızlı şekilde yerine getirilmesini ve daha sonra da bunun geri dönüşünün ölçülmesini arzu eder misafir. Çünkü insanlar bir yıl ya da işte yılda iki kere, üç kere ne kadar tatil yapıyorsa yılın en iyi, en keyifli zamanını bizimle geçiriyor. Dolayısıyla bu zaman misafirler için çok kıymetli bir zaman. O yüzden dijital dönüşüm, yani teknoloji bize burada çok fayda sağlıyor.
I C I ile ne hedeflediniz mesela misafire hizmet anlamında?
Aslında ben onu şöyle bir öne alacağım. Bugüne kadar çok uygulama, otel uygulaması yapılması konusunda baskı geldi ekibimizden bana. Ben bir uygulamanın misafir tarafından kullanılabilir olması için bir gerekçe olduğunu düşünüyorum. Neden kullanayım bir otelin uygulamasını? Yani bir gerekçe gerekiyor. Pandemi bize aslında bu fırsatı verdi. Yani tüm alanların rezervasyonlu e, kullanılabilirlik olanağını verdi. Daha önce böyle bir e, durum söz konusu değildi. İnsanlarda böyle bir anlayış söz konusu değildi. Kardeşim ben istediğim zaman istediğim yeri kullanırım. Yani açık olduğu saatler çerçevesinde. Ama pandemi bize bu fırsatı verdi ve biz I C I ile tanıştık o dönem. Hızlı bir şekilde bir e, kuruluş süreci ve sonradan uygulama sürecine geçtik. E, ana restoran, alakart restoranlar, spa hizmeti, fitness hizmeti gibi tüm alanların rezervasyonlu kullanma imkanı sağladı. Misafir otele geldikten sonra uygulamayı yükledi. Yükledikten sonra belirli gün aralığında üç gün, beş gün, yedi gün, bu bizim kararımızla değişebilen bir durum. Akşam yemeği, öğle yemeği rezervasyonlarını yaptı. Tarih, saat aralıklarını seçerek ve misafir rezervasyon yaptıktan sonra biz ana restorandaki yoğunluğumuzu kontrol etmeye başladık. Yani öğle yemeğinde üç tane vardiya koyduk. Bu üç dönem içerisinde misafir seçtiği kapasite paralelinde seçtiği saat aralığında restorana geldi ve içerideki yoğunluğu önledik bu sayede. Hem misafir hangi saatte yemek yemek istediğini bize bildirdi. Biz içerideki yoğunluğa göre önlemlerimizi aldık ve minimum e, teması, e, pandemiye yönelik e, uygulamaları e, burada e, hayata geçirdik. Bu bize de misafire de bir ciddi memnuniyet sağladı.
Ee, şöyle bir rakam var, böyle bir istatistik var. Ee, Antedon'da da Alinda'da da gelen misafirlerin arrival list'ten otele gelip check-in yapıp konaklayan misafirlerin e, yarısı, hatta yarısından fazlası diyebileceğimiz bir profilleme durumu söz konusu. Yani sistemin içine dahil olmuşlar. Bu çok ciddi bir rakam. E, bu konuda bir ekibi çok iyi motive etmek gerekiyor. İki, bir gerekçe yaratmak gerekiyor söylediğiniz gibi.
Evet.
Şimdi anladığım kadarıyla ekip sanki bu konuyu yönetmeye her ne kadar öneren ekip ile uygulayan ekip birebir de örtüşmese de e, talip olsa da ekibi nasıl motive ettiniz?
Evet.
İkinci soru da e, misafiri bu konuda gerçekten sadece pandemiyi bahane ederek zorlamak da değil, orada sanki farklı bir iletişim türü olabilir ya da nasıl ikna ettiniz misafirleri?
Ya bir kere bu süreci biz e, uygulayan ekip veya karar veren ekip olarak ayrı görünsek de öncesinde hep birlikte hazırlandık. Yani pandemi sürecini hani hep klasiktir, Netflix izleyerek geçirmedik. Ekiple e, nasıl hizmeti nasıl vereceğimize yönelik e, fikirler, uygulama birlik, uygulama prosedürleri oluşturarak geçirdik ve daha sonra uygulama aşamasında da karar verenler ve uygulayanlar olarak ikiye bölündük. Birincisi bunun gerekçesini bilmesi gerekiyor herkes, mantığı. Temel derdimiz nedir? Bizim restoranımızın bir kapasitesi olması gerekiyor pandemiden dolayı. İnsanların ve çalışanlarımızın birinci önceliği can güvenliği. Yani birinci önceliği hasta olmamaları lazım. Hem misafirimizin hem personelimizin. Bu temel gerekçeyle personelimizi motive ederek bunun yapılması gerektiğini kendileri ve ekip arkadaşlarının da inandırmasıyla her gelen misafirimize bunu anlattık. Bu uygulama sizler için ve çalışanlarımızın sağlığı için önemli. Bu çerçevede bunu kullanmanız lazım, rezervasyonla hizmet almanız lazım diye misafirimize anlattık. Yeri geldi bazı misafirlerimiz bu uygulamayı kullanmak istemediklerini söylediler. Ama kendilerine durumları anlatarak zaman zaman e, esnemeler olması, olduğunu hissettiğimiz anda üst yönetim olarak veya karar vericiler olarak müdahaleler ettik. Yani bu motivasyon sürekli aynı e, ivmeyle yukarı ya da aynı ivmeyle paralel gitmedi.
Hı hı.
Biz takip ettik. Takip ettiğimizde de e, aksamaları gördüğümüzde de sürekli uygulamalarla ilgili uyarılarda bulunduk. Aynı zamanda sizlerle de e, programın gelişmesi anlamında da ilave taleplerde bulunduk. Bakın burada şu eksik, burada bu eksik gibi açıklamalar yaparak sizler de ona çok hızlı bir geri dönüş sağlayarak ve bizim de sizin geri dönüşleriniz bizi de motive ederek, motive etti gerçekten. Çünkü her zaman hızlı geri dönüş alamıyorsunuz yazılımcılardan. O da bizi çok motive etti. Ee, Bu şekilde bir süreç geçirdik yani.
Çalıştığınız ekiplerin seçimi konusundaki titizliğinizi sektör ve ekibiniz çok iyi biliyor.
Evet.
Siz burada I C I ile çalışmak için ne tür kriterler belirlediniz ve nasıl çalışma kararı aldınız?
Aslında e, e, sizinle tanıştığımız e, yine bir Zoom üzerinde ya da Teams diye hatırlamıyorum ama online bir görüşme yaptık ve dokuz on kişilik bir görüşme programımız vardı e, ekip arkadaşlarımızla birlikte. E, o kadar çok program e, görmüştük ki artık hani e, saatleri kısaltmaya karar verdik ve sizden bir saat sonra da başka bir görüşmemiz daha vardı ve o görüşme de karar görüşmesiydi yani. Sizin görüşmenize başladığımızda ilk on on beş dakikada zaten karar verdik. Çünkü hem zaman önemli hem de karşı tarafı mutlandırmamak önemli. Kararımız şuydu: evet, bu program bizim için ihtiyacımızı karşılar. Her şeyden önce sizin yaklaşımınızdı. Hani ben yazılımcıların olaya, proje inançlarına çok inanırım ve kararım en çok o çerçevede menfi ya da müsbet olarak değişir. İnanç önemli, süreç önemli. Bir de bu işin verimlilik olarak fiyat performans önemli. Bu üçünü de gerçekten on on beş dakika içerisinde sizden aldık. Çünkü daha öncesinden çok program incelemiştik. Geçmişte de çok program incelemiştik. Bunların hepsini ışığını görünce ve görüşmemiz bitmeden başka bir görüşmeye geçtik hatırlarsanız.
Evet.
Arkadaşlarımız devam etti. Bu bizim için e, karar verilmiş e, oldu.
Peki e, otellerdeki teknolojik dönüşüm tarafı üst yönetimin kararlılığı, ekibin motivasyonu, buna inanışı gibi temel konular içeriyor ve genellikle otelin verdiği hizmetin gelişmesi de, teknolojinin otel içerisindeki gelişmesi de aslında yöneticiye ve onun vizyonuna bağlı.
Evet.
Şimdi bunun için tabii ki sadece yani finansal bir yatırım değil, aynı zamanda ciddi bir iş gücü gerekiyor.
Tabii ki.
Ee, ve birçok otel sektörde, birçok otel özellikle e, resort tarafı her ne kadar konuya çok haiziz ya da çok e, istekliyiz gibi görünse de iş bu dijital dönüşümün bütün ekiple birlikte, üst yönetimin kararı, itici gücüyle birlikte yürüdüğü için e, bir yerde kopuyor. Ama sizin e, sadece bu proje özelinde değil, bu anlamda geleceğe yatırım yaptığınız birçok projede birebir de içinde olduğunuzu görüyorum.
Evet, evet.
Bu e, motivasyonun, yani tabii ki sizin sadece vizyoner bir karar almanız yetmiyor. Ekibin de buna uyması gerekiyor.
Tabii ki.
E, her anlamda ve her alanda e, bu sürekliliği, istikrarı tekrar tekrar o düştükleri noktada e, onları tekrar motive ederek oyuna sokma çabasından mı buluyorsunuz?
Yani ben e, bir iş e, gerekliyse yapmaya inanırım, gereksizse yapmaya inanmam ve zamanda harcamam. Yani genel olarak yapım bu şekilde. Şirketimiz de aslında biraz bu şekilde. Şirket e, Hani bir karar süreçlerinden sonra e, bir e, şöyle söyleyeyim, bir, bir aplikasyon almak için e, şey yapmaz. Böyle hemen bir aplikasyonum olsun ve bu aplikasyonu kullanayım diye demez. E, yine ihtiyaçtan yola çıkarak ve bir analiz süreci sonucunda e, buna karar verir.
Sürdürülebilir olması sizin için önemli.
Evet, tabii ki sürdürülebilirlik gerçekten her anlamda çok önemli. Hayatımızın her anlamında önemli. Eğer buna karar vermişsek biz bu evreyi e, şey derler yani buzdağının e, alt tarafı üst tarafından daha büyüktür.
Doğru.
Bizim karar süreçlerimiz ve ihtiyaç e, gereksinimi ortaya çıkarma süreçlerimiz aslında daha uzun bir süreç. O süreçleri iyi analiz ettiğimiz için, iyi kurguladığımız için ve ekip içerisinde de e, herkes işe odaklı olduğu için, bir de en önemlisi bence takım arkadaşlarımızın tamamının fikirleri bu projelerin içerisinde.
Hı hı.
Yani sadece bir üst yöneticimizin fikri değil. Bütün herkesin fikirleri alınarak bir havuzda harmanlanarak bir sonuç çıkıyor ortaya. Yani bir e, satış müdürümüz, ön büro müdürümüz, bir e, yiyecek içecek müdürümüzün söylediği bir görüş de o e, proje içerisinde değerlendiriliyor ve değerlendirince o da bu projenin parçası hissediyor kendisini.
O zaman ekibinizi de seçerken onların gelecek öngörüleri de bu seçimin önemli bir parçası diyebilir miyiz?
E, tabii, tabii, tabii ki. Onlar da zaten <clears throat> bunu görüyor. Ayrıca siz az önce söylediniz, e, birçok yazılımcı bizim bu heyecanımızı gördüğü için bizimle e, birçok projeyi e, belki de piyasada e, yap, yıllarca yapmaya çalıştık, yapamadıklarını yapmak için e, çaba sarf ediyor ve bizi tercih ediyor.
Çünkü şöyle, bu bir sistem. Aslında doğrudan iş yapma şekli. İşte bir otel uygulaması dediğimiz konu sadece yazılımdan ibaret olmadığı için.
Aynen.
Çünkü dünyanın en iyi yazılımını sizin işinizi görmesi için size yazsalar, bunu uygulayacak ve bunu gerçekten sistematik olarak sahada verimli kılacak bir ekip olmadıktan sonra o uygulamanın çok kıymeti harbiyesi olmuyor.
Ee, çok güzel değindiniz aslında. <clears throat> Başka, bu dijitalleşme sürecinde başka aldığımız uygulamalar da var. Turizm sektöründe pek olmayan ama sanayi sektöründe, e-ticarette, diğer sektörlerde olan bir uygulama. E, maalesef bunun e, ürünü satan, e, uygulamayı satan, yazılımı satan şirketlerde bile deneyim olmadığı zaman siz bir yere varamıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bizim bu sene aldığımız e, sektörsel olarak e, bu ürünü üretenlerin ya da bu ürünü pazarlayan şirketlerin bile yeterli deneyim olmadığı için biz sürdüremedik.
Hı hı.
Sürdürememe sebebimiz de işimize yaramaması.
Hı hı.
Yani analiz e, süreci ve uygulama süreci birbiriyle örtüşmesi gerekiyor. Maalesef e, bu anlamda da sektörlerde de e, yeterince şey yok, know-how yok.
Çünkü şöyle, biz mesela birçok e, Büyük grupta, e, marka olarak çok bildiğimiz birçok otelde e, birebir de sizin şahsınızı referans gösteriyoruz. Onun da nedeni aslında şu: bu bahsettiğimiz konuyla alakalı bir otel uygulaması ya da dünyada guest facing dediğimiz misafiri karşılayan sistemler e, bazı otel yöneticileri ya da otel gruplarındaki karar vericiler tarafından bunlar kullanılmaz gözüyle bakılıyor.
Teşekkür ederim. Evet.
E, şimdi ama kullanabil, kullanabilen iyi bir örnek
Tabii. Az önce siz şey söylediniz, yüzde elli söylediniz.
var yani.
Bence birinci kişilerin yüzde ellisi olabilir.
Doğru, doğru.
Yani total <laughs> misafir sayısı açısından bu daha yüksek bir orandır.
Şöyle bu minimumda, e, minimumda bu rakamlara baktığımızda e, hem uygulama hem de diğer P W A arayüzünü topladığımız zaman yüzde seksen sekiz oranı.
Ölçmedim yani. Evet. Evet, evet işte.
E, bu da hani aradaki şöyle hesapladık biz. Gelen her oda diyelim, hadi misafir demeyelim, her oda yüzde yüz kullandı.
Evet. Evet. Evet, <laughs> yani o, onu düzeltelim.
Yok. Tabii her oda, e, Akka otellerinde konaklayan her oda sistemi kullanıyor.
<laughs> Orada. Evet, evet.
Bu istisnasız.
Çünkü bizim biz üst yönetim olarak belirli periyotlarla kullanım oranlarını inceleyip ve daha sonra neden kullanılmadığına yönelik e, sistemsel aksaklıklar mı var? Yoksa evet bir misafiri mi motive edemedik ya da çalışanımızı mı misafire karşı doğru aktaramadığını mı e, kaçırdık?
Motive mi edemedik misafiri? Doğru iletişim mi?
O süreçleri gözden geçirip e, tamam.
O, o şekilde bakarsak yüzde yüz.
Tabii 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 evet <laughs> öyle öyle.
Yani çünkü e,
Aslında öyle bakmak lazım yani çünkü her odada evet e, özür dilerim e, sözü kestim.
yok dediğiniz gibi biz yurt dışında penetrasyon anlamında buradaki etkileşimi söylediğimizde şu ana kadar e, büyük gruplar da dahil uygulaması olup da bunu başarabilen bir otel grubu karşımıza çıkmadı.
Ama işte şey var yani <clears throat> sektörde maalesef benim uygulamam var mı? Var. Benim işte şu olanağım var mı?
Aracım var mı? Var.
Var. Sadece var olmak yetmiyor. Var olan her şey atıl ve dünyaya zarar, topluma zarar, ekonomiye zarar. Yani gerçekten anlamlı olmuyor. Bir şey varsa bir şey kullanılmalı. Eğer kullanılmıyorsa olmamalı.
Hı hı.
Aslında kaynaklarımız kıt. Bu kaynaklarımızı değerli kullanmamız lazım. Benim bizim baktığımız pencere bu.
Peki pandemi ve post korona dediğimiz dönemde de artık teknoloji gerçekten bu anlamda hayatımıza yerleşir mi? Ee, geleceği ne olur? Yani otellerde otomasyonla çalışan sistemlerden tutun, online misafirle birebir konuşan sistemlere kadar birçok teknoloji mevcut.
Şu an e, bence bu süreç devam edecek. Zaten e, korona olmasa da devam edecekti. Neden? E, şimdi dünya dijital verilerini incelediğinizde, dün iki bin yirmi verilerini inceledim. En fazla e, dijital e, ürün kullanan yaş aralığı yirmi dört ile otuz beş.
Evet.
Sonra otuz beş ile kırk beş aralığındaki kitle. Zamanla bu misafir zaten bizim Akdeniz Resort'ün temel aslında profili.
Dijitalize olmuş.
Tabii, tabii temel profili ve bu profil yaşlandıkça da bunu kullanmaya devam edecek. Ve başka bir veri daha var. Dünyadaki neredeyse hemen hemen, ki bizim gelişmiş coğrafyalar için konuşuyorum ya da misafir profilimizin olduğu e, kitleler için konuşuyorum, pazarlar için konuşuyorum. Neredeyse herkesin bir tane telefonu var ve bazı e, ülkelerde birden fazla telefonu var.
Evet.
Yani ona şaşıyorsunuz, yüz elli milyon nüfusu var, yüz altmış yüz yetmiş milyon telefon var. Demek ki birden çok telefon numarası ya da telefon cihazı kullanılıyor.
Penetrasyon gün geçtikçe artıyor.
Evet, artık bir yerlerde artış hızı durmuş. Yani nasıl durmuş? Artık artacak bir yeri kalmamış yani.
Hı hı. Bir de bu birazcık gelenektir, kurum geleneğidir. Ee, nasıl sizin daha önce sizi ziyaret etmiş misafir restoranınızın yerini, e, nerede denize gireceğini, nerede ne kullanacağını biliyorsa, e, keza aynı şekilde artık teknolojik olarak sunduğunuz ürünler ya da bir takım arayüzlerinde ne işe yaradığını, ne yapacağını, ki Akka bu anlamda repeat'i de olan, repeat'i de yüksek bir otel grubu olduğu için e, gün geçtikçe bu sayı artacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Tabii ki, tabii.
Şimdi e, asıl e, birazcık oyun şimdi başlıyor. Ciddi bir veri var. Yani bu geçtiğimiz yılda pandemiye rağmen diyorum ben. Çünkü e, verimlilik, doluluk ve yoğunluk geçtiğimiz dönemlere göre çok düşük.
Tabii. Çok gerideyiz. Tabii.
Şimdi oyunun ikinci sahnesi aslında tekrar o misafirlere ulaşabileceğimiz bir de kanal oluşturduk.
Tabii ki zaten aslında e, geleceğin mesleği diye soruyorlar ya, araştırıyorlar ya, aslında veri mühendisliği yani. Hepimizin elinde ciddi veri var. Bu veriyi daha nasıl etkin bir şekilde kullanmalıyız? Daha nasıl insanlara dokunabilmeliyiz bu veriyle? Yani herkes e, kendisine temas edilmesine, kendisine özel bir hizmet verilmesinden mutlu olur.
Doğru.
Hangi toplum olursa olsun mutlu olur. Biz bu verilerle, elimizdeki bu verilerle, alışkan, misafir alışkanlıklarıyla o misafirlerimize dokunma olasılığımız var. Ve bunu sağlarsak e, <laughs> daha e, bir adım önde oluruz. Yani bir adım diğer e, rakiplerimizden önde oluruz. Ki zaten dijitalleşme bize bunu sağlıyor. Siz eğer e, segmentasyon yapıyorsanız, profilleri ayırıyorsanız, kişilerin ihtiyaçlarını biliyorsanız ve bu ihtiyaçlarına yönelik bir e, hizmet sunuyorsanız, o zaman misafir memnuniyeti, hani üç yüz altmış derece dediğimiz pazarlamadaki olgunun e, misafir e, gözüyle de oluşmasını sağlıyorsanız e, zaten işiniz yürüyor yani.
Hı hı hı. Davranışsal boyutta misafiri bilmek çok farklı bir konu. Değişik ve iyi bir vizyon bu arada.
Evet.
E, çünkü P M S kaynaklı verinin sadece misafirin hangi aralıklarda kalacağını, hangi gün gideceğini ve, e, hangi ülkeden gelip ne tür temel bilgilere, demografik bilgilere sahip olduğunu gösteriyor.
Aynen. Tabii.
Ama davranışsal boyutta ben, e, incelediğimde raporları, e, Akka ciddi anlamda feedback topladı.
Öyle maalesef. Ya biz aslında <clears throat> e, bunu e, geçmiş yıllarda da yapmaya başlamıştık. Misafirin e, davranışsal boyuttaki ihtiyaçlarının paralelinde kendi eksikliklerimizi de ölçmemiz gerekiyor ki o davranışsallara e, karşılık verebilelim.
Operasyonel iyileştirmeler.
Evet, e, bu çok önemli. Yani hani siz e, eğer bunu okuyabiliyorsanız bir işletme olarak, bunu görebiliyorsanız, misafirinizin yarın sizden ne isteyeceğini biliyorsanız ona göre hazırlık yapıyorsunuz. Çok duyuyorum. İşte hani bu tesis bu fiyata satmaz. Ya da işte, işte dört yıldızlı oteller bu fiyata satıyor, biz de buna satalım.
Tesisle ürün ve yaşattığınız deneyim arasındaki fark işte.
Evet, yani hani illa en iyi bina yapmak zorunda değiliz.
Değil.
Ben hep şey diyorum, misafir binayı sırtında alıp götürmez. Misafir buradaki yaşadığı deneyimi götürür.
Tabii.
Buradaki yediği yemeği, aldığı servisi, şezlongda uzanırken aldığı keyfi, denize girerken konforu, bir şey isterse artık şöyle bir dünyadayız. Yani dijital dünya, bugün Google'a girdiğinizde Akka Antedon dediğinizde Akka Antedon'u size bir soru dahi sorsanız kaç dakikada ortalama döneceğini biliyor misafir.
Biliyor.
Google'dan çıkıp TripAdvisor'a girdiğinde burada da bu tesisle ilgili yorumları görebiliyor. Yani birçok alanda tesisin geri dönüşünü en kısa sürede ölçebiliyor misafir.
Doğru.
Artık böyle bir olanak var. Hiçbir sektörde bir yok aslında yani bugün.
Doğru.
Gerçekten turizm sektörü bu anlamda çok bence diğer sektörlere göre önde. Misafirin bir ürünü tercih etmesi açısından önde. Deneyimi satın almasının kolaylaştırılması açısından önde. E, bunu gören bir misafire siz e, yani ben işte Google'daki yorumlarımı e, işte önemsemiyorum ya da oraya iyi yorumda kötü yorumda düşse benim için önemi yok diyemezsiniz.
Doğru.
E,
Tercih edilebilirliğin ne kadar, e, etki ve önemli olduğunu, evet.
öne, etkili, evet. Onu söylemek istiyorum. E, bir yandan da her zaman sahip olduklarımız değil, sahip olmadıklarımızı önemseriz ya.
Hı hı.
Aslında deneyim ve içerideki misafirin datası, içerideki misafirin beklentileri, yaşadıkları bizim elimizde.
Şimdi güzellik o. I C I ile şu an gitmeden aslında tespit edebiliyorsunuz.
Evet, evet. Evet, yani aynen öyle. Şimdi misafir gelmiş, ürününü kullanmış, işte hizmet almış ve bu alışkanlıklarında da e, sizin I C I tarafında biz bunu tespit edebiliyoruz. Ve bununla ilgili yapılacak şey veri mühendisliği dediğim nokta burada devreye giriyor. Ne yapmalıyım? Ben buna na-, nasıl bir hizmet verebilirim?
Memnun değilse nasıl memnun edebilirim? Ya da yeniden nasıl kazandırabilirim? Her zaman misafir içerideyken misafiri çözebiliyorsanız, memnuniyetini sağlayabiliyorsanız zaten bizim sektörde e, bunun ötesi yok. Misafir gittikten sonra misafiri anca ikna etmeye çalışırsınız. Başka bir şey olmaz ama içerideyken mutlu etmeye çalışırsınız.
Doğru. Aradaki nüans bu. Farkı bu.
Evet, yani bunu sağlarsanız bu da sizin, işte teknoloji burada devreye giriyor. Sizin eliniz kolunuz ayağınız oluyor. Eğer doğru kullanırsanız, yani sizin sadece bir aplikasyonunuz ya da bir yazılımınız var demek bir işe yaramıyor. Siz bunu etkin kullanıyorsanız o zaman anlamlı oluyor.
Doğru.
Biz kaynakların e, gerçekten e, böyle kolay harcanmaması gerektiğini düşünen insanlarız.
Var olanları da iyi kullanıyorsunuz.
Ya ben verimlilik anlamında e, biz verimliliği oynuyoruz.
Hı hı.
Bir I C I satın aldıysak ya da kiraladıysak ya da hizmet aldıysak ya da bir anlaşma yaptıysak bunu ben verimlilik yüzde seksen, yüzde doksan verimliliğini kullanabiliyorsam benim için vardır.
Başarılı.
Yoksa çalışmamın bir anlamı yok yani.
Doğru. Ee, başta sizi, e, ekibinizi ve e, grubunuzu gerçekten tebrik ediyorum. Dijital dönüşüm sürecini birlikte yaşadığımız için hem yakından takip ediyorum, hem de bu anlamda ekiple birlikte size nasıl fayda sağlarız sürekli e, hali hazırda çalışıyoruz biliyorsunuz.
Evet, evet.
E, o yüzden bu penetrasyon, bu sayılar, bu rakamlar ve bahsettiğiniz gibi ekibi ve misafiri motive etmek çok kolay değil. E, o yüzden tekrar tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Öncelikle ben de teşekkür ederim. Ee, Bizim için bugüne kadar en hızlı geri dönüşüm aldığımız başta gelen yazılım şirketlerinden birisisiniz diyebilirim gerçekten. Ve böyle bir süreçte ve birçok tesis aynı anda aynı şeyleri sizden isterken bizimle olan işbirliğiniz bizi gerçekten çok mutlu etti ve hızlı dönüşler bizi çok mutlu etti. Ürüne değer katmak açısından bizim know-how'ımızla sizin yazılım know-how'ınızla birleştirdiğimizde güzel sonuçlar aldık. Eğer bu geri dönüşler olmasaydı bence bu sonuçlar da olmazdı. Biz şuna da inanan bir insanız. Bir şey de zorla yürümüyor yani. Tek başına da bir şey yapamazsınız. Çözüm ortaklarınız sizin için gerçekten işi büyütmek anlamından çok önemli. Bu anlamda sizden çok memnunuz. Biz de bu anlamda size teşekkür ederiz. Umarım bu süreçler bu pandemi sonrasında da daha iyi bir işbirliğiyle sürer. Ve pandemi, evet, <laughs> evet, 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 evet.
Devam da ediyor zaten projelerimiz. <laughs> Peki, teşekkür ettik.
Sağ olun, teşekkür ederim.